Neredeyiz?
Şahinderesi Altınoluk.
Şahin Deresi. Altınoluk Şahin Deresi'ndeyiz şu an. Ayaklarımızı buz gibi suya sokacağız.
Gel.
Yavaş. Aşkım, nasıl? Doğa manzarası muhteşem. Bir iniyoruz, bir çıkıyoruz. Bir dağların kenarlarından, yoldan patika patika, bir de sudan. Aynen bu şekilde olduğu gibi. Ayaklarımızı soka soka düşmezsek iyidir. Düşmeden gitmemiz lazım. Bir su, bir kara. Ama sonunda buna değiyor. Muhteşem bir manzarasıyla karşılaşıyoruz. Orada suya girmeye hazırlanıyoruz. Umarım su sıcaktır demeyeceğim. Çünkü su bildiğiniz çivi. Suyun güzelliği.
Canım kaldın mı sen?
<laughs> Vallahi ıslandım. Şu an her tarafım ıslandı.
Olsun, bir şey olmaz.
Artık serbest bırakabilirim.
Evet.
Çok keyifli, çok eğlenceli. Biraz da ıslandı. Neyse birazdan nasıl olsa suya gireceğiz.
Evet.
Öyle böyle ıslanacağız.
Aşkım düşme ha.
Anlaştık diyeceğim ama
<laughs> Tam gidiyordu. Hadi. Az kaldı gençlik, dayanın hadi. Harika bir görüntü var ya. Canım. Duyuyoruz. Geleyim de kayalar engel oluyor aşkım. Gel şuradan. Gel aşkım. Sana elimi uzattım.
Ve <laughs> evet, ve beklenen sona geldik.
Aşıklar kavuştu. Aşıklar kavuştu.
Şimdi birazdan mutlu son. <laughs> Hadi gidelim.
Evet. Suya girme zamanı geldi artık. Şahin Deresi'ne geldik. Doldur.
Şu an buz, bildiğiniz buz, deniz gibi. Ama süper. Kanlarım çok var ya, resmen içimdeki bütün kan akışı bambaşka bir şekilde. Çok mutluyum. İnanılmaz. Çok güzel. Gittik. Suyumuza girdik, serinledik. İliklerimize kadar <laughs> donduk bir yandan ama muhteşem. Kesinlikle değer. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Şahindere, Altınoluk'ta. Bizim çok defa geldiğimiz bir yer. Hani böyle ilk defa geldiğimiz bir yer değil. Bayağı kalabalık gelmiştik daha öncesinden. Gelin gelin, çıkın çıkın gelin. Of var ya, şu an kendimi o kadar iyi hissediyorum ki anlatamam size. Muhteşem. Bu lafı çok kullandım galiba. Muhteşem dedim. <laughs> Muhteşem, çok güzel değil mi? Nasıl ya? Suyun sesi, kuş sesleri. Hepsi birbirinden güzel. Ve prenses geldi. Nasıl anneciğim, beğendin mi burayı?
Güzel.
Güzel mi? Beğendiysen o zaman sıkıntı yok demek.